Herkese merhabalar. Bir önceki videomda da söylediğim gibi uzun süredir saha çalışmalarımdan dolayı video paylaşmaya vaktim olmadı. Olduğu zamanlarda da elektrik yoktu. İletişim araçları zaten berbat. Telefonlarım elektrik olmayınca mobiller falan da kesiliyor. İnternet hak getire. Ve sahada çok yerinde vakıf olduğum ama birebir duymak istediğim şeyleri gittim, daha doğrusu görmek istediklerimi sahada gördüm ve geldim. Şimdi Türkiye ile İran ilişkileri bu videomuzun konusu arkadaşlar. Türkiye ile İran ilişkileri yaklaşık İran devriminden sonra artık yeni bir yol ayrımına, hatta açık ve seçik olarak Türkiye'nin de kabul ettiği, daha doğrusu İran yaptığı 50 yıllık provokasyonlara karşı artık Türkiye'de dur deme vakti geldi dedi ve Türkiye çok açık net bir şekilde İran'a karşı cephe aldı. Hatırlayın birkaç sene önce <clears throat> Obama hükümeti döneminde Türkiye ve Brezilya İran'ı Birleşmiş Milletler, Amerika Milletler'de Amerika'nın dişleri arasından aldı. Türkiye olmasaydı Amerika yaklaşık 10 yıldır İran'ı işgal etmişti. O kadar dolmuşa getirmişlerdi Amerika'yı. Çünkü Amerika'nın başında İran'ın istemediği, daha doğrusu İran'ı istemeyen grup vardı. İran'ı kullanmayan bir grup vardı. Biliyorsunuz İran Siyonist Molla rejimidir. O dönemde Siyonizme karşı olan bir yapılanma vardı. Az da olsa ve İran'ı harcatacaklardı ama Türkiye'nin büyük çabalarıyla bütün dünyayı karşısına ve Amerika müttefiği olan Amerika'yı karşısına alarak bu şeyi bozdu. İran'ın harcamasını bozdu. Ama onun akabinde ne oldu? İran yaptığı nükleer anlaşmaya Türkiye'yi davet etmedi törene. Bunu Türkiye bir yere not etti. Daha önce de dediğim gibi Türkiye fırtınalı denizlerde işi olmaz. Türkiye durulan denizde fırtınalar koparan bir devlettir. O yüzden siz İran'la yeni döneme giriştiğimiz, yeni dönem başlattığımız lafımı lütfen dikkate alın. Artık İran, Amerika Birleşik Devletleri'nden <laughs> veya İsrail kardeşi İsrail'den falan korkmasına gerek yok. Arap ülkelerinden korkmasına gerek yok. İran'ın önce Allah'ın emir ve yasaklarına, sonra da Türkiye'nin söyleyeceklerine çok dikkat etmesi lazım. Ne zaman? Sayın Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın geçtiğimiz hafta El Cezire'ye verdiği röportajdan bu yana artık dikkat etmesi lazım. Çünkü o resmi milattır. Sayın Hakan Fidan ne demişti? Komşularınız camına taş atmayın. Komşularınız da sizin camınıza taş atar. Gerisini siz düşünün. İran nüfusunun yarısından fazlası Türk. Sadece Azerbaycan Türkleri değil. Horasan Türkleri var, Kaşkay Türkleri var, Karaoğuz'da birçok Türk boyları var İran'da. Sadece Azerbaycan Azerbaycan Türk'ü vatandaşlarımız, yani o Akkoyunlu, Karakoyunlu kökenlerin nüfusu 40 milyon civarında arkadaşlar. 40 milyona yakın, çok net söyleyeyim. Diğer Türk boylarıyla birlikte İran'da şu anda çok net %50'nin üstünde Türk nüfusu var. Ve Sayın Hakan Fidan'ın onu söylemesi ne anlama geldiğini biz çok iyi biliyoruz. Anlaşılan bu beyinlerini tasarruflu kullanan Siyonist mollalar hala anlamış değiller. Türkiye-İran ilişkileri arkadaşlar, İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yaptırdığı Rafızı Şiası devrinden bu yana Türkiye hep bu rejim tarafından hedef ülke yapıldı. Türkiye'de çok yoğun bir İrancılık ve onun bir sonraki adımı olan Rafızı Şiası faaliyetleri uzun yıllar ülkemizde çok hızlı ve aralıksız devam etti ve bu ülkemizin artık son 10 yıldır ulusal güvenlik ve sınır güvenliğimizi tehdit eden bir boyuta ulaştı. Bakın bugün size çok net söyleyeyim. Nüfusa oranla bakın. Türkiye'deki Siyonist Molla rejim yanlısı sayısı İran vatandaşlarının sayısından daha çok. Yani İran'dakilerden daha çok. Şaşırdınız değil mi? Yani Türkiye'deki Rafızi Şiaların %100'ü Siyonist Molla rejiminden yana. İran'da toplasanız bu %20'yi bulmaz. Sizi temin ederim öyle. Sadece Rafızı Şiasına geçenler değil, siyasal Aleviciler de ve sol terör örgütleri de İran Siyonist Molla rejiminin fedaileri gibi davranıyorlar. Şimdi Hakan Fidan, Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan ilk kez Türk devleti adına İran'ı çok net, sert ve açık bir tehditle uyardı geçtiğimiz hafta El Cezire kanalında. Komşunun camına taş atarsan senin de camına taş atarlar. Bu ne demek? Bu sen yıllardır, tam yarım yüzyıldır benim ülkemi karıştırmaya, yıkmaya, her türlü terörist faaliyette bulmaya çalıştın. Benim ülkemle başka ülkeleri karşı karşıya getirmeye çalıştın. Ülkemde casusluk faaliyetleri yapmaya çalıştın. İnfazlar yaptı. Ha, gerekli karşılığı Türkiye verdi, <laughs> emin olun. Emin olun. Ama İran bunu durmadı. İran bunu anlamadı. Çünkü arkasında çok güçlü iki ülke var kendisine göre. Bir İsrail, ikincisi Amerika Birleşik Devletleri ve dolayısıyla küreselciler. Şimdi devran değişti. Türkiye o sessiz gücüyle İran'ı 11 günde bütün coğrafyadan sildi. Orta Doğu olarak bildiğimiz Kuzeybatı Afrika'da hepsini sildi Türkiye İran'ı. İran diye bir şey yok artık. Suriye'de, Lübnan'da, Irak'ta işte gitti gidiyor kom durumunda, yani çok net söyleyeyim, gitti gidiyor <laughs> durumunda ve bölgeden tamamen sildi. Etkinliği Pakistan'da sıfıra indi. Şimdi Pakistan'da yönelik terör faaliyetleri yapıyor. İşte o Pakistan Taliban'dan tutun da aşağıda Beluşları kışkırtıyorlar. Sürekli terör eylemi yapıyorlar Pakistan'da. Allah Pakistan'a yardım edecek, yardım ediyordur, edecektir ve Türkiye'nin terörle mücadele birikimi Pakistan'a gidecektir. O gittiğinde göreceğiz o zaman teröristleri. Arkadaşlar bir de İran, Hakan Fidan'ın bu açıklaması üzerine İran Dışişleri Bakanı bizim Tahran'daki büyükelçimizi çağırdı. İşte komşuluk hakları böyle işte riayet edilmesi lazım, bu doğru değil, kamuoyunda konuşulması falan. Bunun üzerine hemen ertesi gün Türkiye, İran'daki, Ankara'daki İran Büyükelçisini çağırdı. Verdi, veriştirdi. Çok net söyleyeyim. Bu diplomasi değil işte İran'ın nezaketinden çok daha sert bir dille İran'daki, Tahran'daki, Ankara'daki, çok affedersiniz, Ankara'daki İran Büyükelçisini uyardı ve geri gönderdi. Şimdi bakalım İranlılar ne yapacak? Yaklaşık 5 gün oldu. İranlılar sus pus. Şimdi İran bunu bir akıl İran'a dedi ki dur. Yoksa İran habire şey yapardı. Yani o biliyorsunuz devrim muhafızları komutanı, şu cuma imamı, bu imamı, Hamenei'ye bağlı olanlar hepsi, herkes her kafadan bir ses çıkardı. Benim kanaatim %100 bir akıl dur dedi. Kim dedi? CENTCOM, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu ve Afrika'daki kuvvetlerin komutanlığı dur dedi. Çünkü gerçekten arkadaşlar şunu çok samimi söylüyorum. Batı herkesle savaşmayı göze alır ama Türklerle savaşmayı istemez. Göze alır ama istemez. Çünkü biliyorlar ki yani dünyada size daha önce de söyledim. Türkleri, İngilizleri, İspanyolları, Portekizleri ve Çinleri çıkarın, dünya diye bir şey kalmıyor. Alman her neyse. İtalya'yı da yarım yamalak işte Roma'nın mirasçısı oldu. Yani bunlar şey değil yani. Çerez bile değiller. Ya ıslak peçete bile değillerdir masada bunlar. Yani bu beş büyük millet hepsi birbirinin ne olduğunu biliyor. Mesela Rusya bütün baskılara rağmen Türkiye geri adım atmadı. Montreux'den taviz vermedi. Ve Rusya Türkiye'nin suyuna gelmek zorunda kaldı. Çünkü biliyor Türkiye'nin suyuna gitmesi başına ne geleceğini biliyor arkadaşlar. O yüzden bir akıl İran'a dur dedi. Bunun karşılığı ne olacak? Ben bunun karşılığını açık söyleyeyim. Yurt içinde zayıf ihtimali ama yurt dışında Türk hedefleri olacaktır terör eylemi olarak. İran çünkü bir terör rejimi, İran terör rejimi, Molla, Siyonist Mollalar terörist bir rejimdir. Tıpkı Kardeşleri Siyonist terörist İsrail gibi bir terör rejimidir. Dünyada da biliyorsunuz birçok terör hareketini organize eden Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani bu üç terörcü akıl Türkiye'ye yönelik böyle bir tehdit hareketini deneyebilirler mi? Deneyebilirler ancak Türkiye'nin o alandaki gücünü bilmiyorlar. Çok net söyleyeyim. Hakikaten hani Türkçe'de bir halk tabiri var ya, anasından doğduğuna pişman eder bu ülke adamı. Türkiye sadece askeri alanda değil, istihbarat anlamında da şu anda elhamdülillah Allah bu hale getirenlerin hepsinden razı olsun. Analarına babalarına rahmet etsin. Türk İstihbarat Servisi şu anda arkadaşlar dünyanın çok net söyleyeyim en güçlü ilk 3 istihbarat servisi arasındadır. İran, İran, İran çok dikkat etmek lazım. Özellikle ülkemizde işte yürütülen 50 yıllık yürütülen casusluk faaliyetlerinden dolayı çok büyük İran aparatları var ve bu konuda siyasal alevicilere çok dikkat etmek lazım. Zaten İrancılar açık halk tabire damgalı eşek olarak dolaşırlar. Siyasi Alevicilere ve sol terör örgütlerine dikkat edelim. Bunların tamamen İran tarafından yönlendirildiği, bunları yönlendirenlerin birinin de İran olduğunu çok iyi biliyorum. Ve Türk devleti de biliyor. Bu işle ilgilenen, savaş ve terörle ilgilenen gazetecilerin tamamı biliyor arkadaşlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.